Daha fazla oynamak istiyordum aslında. Maalesef olmadı. Çalışmaya devam, yapacak bir şey yok. Bu sene benim için zor bir sene oldu. Takım olarak, bireysel olarak. Ama pes etmek yok. Çalışmaya devam. Yani bu sene daha zor oldu benim için. Herkes için galiba. İnşallah seneye daha iyi oluruz yani takım halinde. Ben de bireysel olarak inşallah daha iyi olurum.
Umut Trabzonspor'a transfer olduktan sonra bir röportajında Abdullah Hoca için sahada her şeyimi veririm ifadesini kullanmıştın. Geçen hafta oynanan Ankaragücü maçından sonra da ben performansımı aşağıda hissediyordum. İlk kez iki maç üst üste forma giydim ifadesini kullandım. Geçen sezonla bu sezonu Umut Bozok açısından değerlendirdiğinde nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor?
Aslında yani geçen röportajda demek istediğim son dönemlerde böyle üst üste iki maç oynadım, şans fazla bulamadım iyi hatırlasam. Yani herhangi bir futbolcu için temposuz oynamak çok zor bir şey. Çok zor bir şey. Yani 2-3 haftadır yeni hoca geldi. 3 haftadır 2 kere ilk 11 başladım. Bir kere 30 dakika oynadım. Yavaş yavaş tempoyu yakalamaya başladım. Yani Allah şükür 2 tane gol attım. Benim için çok önemli bir şey. İç sahada da çok önemli. Geçen seneye göre yani geçen sene yani her maçta, yani her maçta değil ama 10-15 maç üst üste ilk 11 oynadım. 90 dakika oynadım hatta. Herhangi bir futbolcu için çok önemli böyle üst üste 10-15 tane maç oynamak, tempo yakalamak, takım arkadaşlara alışmak. Bu çok önemli. Yani bu sene fazla şans bulamadım maalesef ama yani moral için, fiziksel için çok zor bir şey tabii ki. Ama çalışmaya devam, yani pes etmek yok. Bu sene benim için evet çok zor oldu. Açıkçası çok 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 zor oldu ama yani büyük takıma geldim. Hedeflerim değişti. Takım olarak hedefler de değişti. Şimdi yani dediğim gibi her sene diğer yeni şeyleri öğrenmeye başlıyorum. Bu sene de böyle bir şey oldu. Çalışmaya devam. İnşallah seneye daha iyi olurum. İnşallah seneye takım olarak daha iyi oluruz. Ama geçen senenin aynı Umut Bozok var yani burada. Hiçbir şey değişmedi bence.
Umut, hafta sonu maç, hafta başı maç sonrasında da konuştuk gerçi seninle ama her ne kadar az beklenenin altında gol atmışsan da attığın gollere baktığımız zaman bir kalite var. Özellikle Adana Demirspor maçındaki golün gerçekten güzel bir kalite kokan bir goldü. Takımda hiç tanımadığım bir takıma geldim belki. Yeni arkadaşlar, çünkü aslında Trabzonspor yeni bir takımdı.
Hı hı.
14 yeni transferle yeni kurulan bir takımdı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunda senin de bu performansında Uğurcan Çakır'ın da geçtiğimiz günlerde söylediği gibi hani takım kötü olunca oyuncuya da yansıyor bireysel olarak. Sen de buna katılıyor musun? Sadece hani sen de değil anlamında soruyorum bunu.
Yani nasıl diyeyim? Yani futbol dünyasında, evet anladım, evet futbol dünyasında öyle bir şey var zaten.
Bir bütün.
Takım iyi gitmeyince, iyi olmayınca bireysel olarak bakıyoruz. Tabii ki bireysel olarak bütün oyuncular daha iyi olabilir. Ben de katılıyorum. Herkes katılıyor bence. Ama şampiyonluk dönemden sonra çok zor bir dönem yaşıyoruz. Hatta bence bütün takımlar yaşıyor böyle bir dönem. Şampiyonluktan sonra çok zor. Bu sene 3 tane, bir tane lig var, Avrupa Kupa var, bir de Türkiye Kupası var. Ara sıra üst üste yani bir haftada 2 tane maç oynadık, 3 maç oynadık. Fiziksel olarak da çok zor oldu. Yani evet, bence Trabzonspor büyük bir camia, böyle bir büyük camiaya göre performans biraz düşük. Herkes katılıyor, biz de katılıyoruz tabii ki. Ama çalışıyoruz, her gün çalışıyoruz, bunu herkes biliyor, herkes inanıyor. Biz çok çalışıyoruz. Yani hedefimiz daha iyi olmak tabii ki. Şu an yani lig maalesef bitti, kupa bitti, Avrupa Lig de bitti. Seneye daha iyi olmamız lazım. Bunu herkes biliyor.
Bu teknik direktör Nenad Bjelica senin de az önce söylediğin şeyi söyledi. Yani daha az forma şansı bulan isimlere bundan sonraki süreçte forma vereceğim ve ligin kalanı gelecek sezon takımda kimlerin kalıp kimlerin gideceğini belirleme noktasında fırsat olacak dedi ve sana formayı verdi. Formayı verirken neler konuştunuz, neler paylaştı seninle Bjelica?
Ya aslında medyalarda bayağı şeyler okudum. Bir ara hoca özel çalışmalar yaptı benimle, böyle bir şeyler oldu. Sonra gol attım. Yani hoca özel çalışmalar olmadı, bunu da söyleyebilirim ama hoca herkesle çalışıyor. Yani harbiden çok kaliteli bir hoca. Yani gerçekten ben zaten bütün çalıştığım hocalar hepsi kaliteli. Ama hoca ya farklı böyle yurt dışından bir şey getirdi, bir mentalite getirdi. Değişik bir mentalite. Biz de katılıyoruz, çok seviyoruz. Sert bir hoca. Yani gördüğünüz sahada bayağı sertlik var ama Yani herkese güveniyor. Bunu gördük. Herkesi tanıyor. Onu da söyledi. Bütün oyuncuların kalitesini söyledi. Kim kaç tane gol attı, kim asist yaptı falan hepsini, her şeyi biliyor. Çok iyi tanıyor takımı. Yani bize çok güveniyor. Bunu anladık. Biz de ona çok güveniyoruz. Zaten şimdi ya evet sezon yavaş yavaş bitiyor. Herkes kendini göstermek istiyor tabii ki. Hoca da herkese şans veriyor. Arif oynadı geçen maç. Serkan da uzun süreç oynamadı. Yeni geldi takıma, hemen oyuna girdi. Antrenmanlar çok önemli. Bunu da anladık. Ya ondan dolayı herkes çalışmaya, herkes çok iyi çalışıyor bence. İdmanlar çok kaliteli. Son maçlar biraz zordu. 10 kişi kaldık maalesef. Ama iç sahada ona galibiyet getirdik. Çok mutluyduk. İnşallah devamı gelir. Teşekkürler.
Umut, uzun zamanın ardından ilk kez ligde iki maç üst üste ilk 11'de oynadın ve Ankaragücü maçında da 2 gol kaydettin. Sürekli olarak ilk 11'de oynamayan futbolcular hem mental hem fiziksel olarak ister istemez geriye düşebiliyor. Sen kendini bu şekilde hissettin mi? İkinci olarak da Bjelica'nın takımın başına gelişi sence sana ve takıma nasıl etkide bulundu?
Ya aslında yani bu sene biraz benim için değişik oldu aslında. Yani geçen seneye göre bir ara ilk 11 oynadım, bir ara 5 dakika girdim, bir ara hiç girmedim. Benim için tabii ki zor. Yani kim olursa olsun herkes için zor bir dönem olur. Böyle ara sıra 20 dakika, 5 dakika oynamak ama çok Abdullah Hoca'ya büyük bir saygım var. Tabii ki hiç tercihlere hiç bir şey demeyeceğim. Katılıyorum yani, saygı duyuyorum. Ben tabii ki futbolcu olarak bütün maçları oynamak istiyorum. Böyle bir hedeflerim var ama oynamayınca tabii ki tempomuz düşüyor. Tempo düşünce yani 5 dakika giriyorum oyuna. Tabii ki hedefim takıma yardımcı olmak, gol atmak ama zor oluyor. Bir de ara sıra oyuna giriyorsunuz. Geridesiniz 2-0, 3-0 geridesiniz. Risk almam gerekiyor. Risk alınca da hata yapma şansım da var. Öyle olunca da benim için çok <laughs> zor oluyor. Ama her zaman çalışma, daha iyi olmak istiyorum. Her zaman her gün çalışıyorum. Hoca geldi iki kere oynattı beni üst üste. Buna hazır olmak istedim yani bütün sene. Ondan dolayı çalışmak çok önemli. İdmanlarda çalışmak çok önemli. Çünkü böyle bir şans olunca hazır olmamız lazım. Yani hoca gelince bize bayağı özgüven getirdi. Yani şimdi zor bir sezon geçirdik hepimiz, herkes biliyor. Ama hoca bize çok güveniyor. Kalitemizi de gördü, anladı. İdmanda da çok çalışıyoruz. Yani bu sene hedef kalmadı maalesef ama en iyi şekilde bitirmek istiyoruz. Hoca da onu söyledi. Bir de dediğim gibi kendimizi daha göstermemiz lazım. Hoca yeni transfer olacak, takımdan gidenler olacak. Kendimizi iyi göstermek istiyoruz. Ondan yani en iyi şekilde bitirmemiz lazım.
Hasan Bey.
Bjelica daha önce yaptığı bir açıklamada 4-3-3 oyun formasyonunu daha çok beğendiğini söylemişti. Gelecek sezonda büyük ihtimalle bunu oynatacak. Bu formasyon senin tarzında forvet için nasıl? Ayrıca bir de gelecek sezon senin söyledin az önce. Bir forvet arayışı var. Muhtemelen yeni bir rekabet de gelecek. Ne düşünüyorsun?
4-3-3 formasyon benim için yani herhangi bir formasyon benim için çok uygun ve oyun stilime göre hiç yani fark etmez. Geçen sene Kasımpaşa'da 4-4-2 Muleka ile oynadık. 4-3-3 oynadık. 4-2-3-1 oynadık. Benim için fark etmez. Yani hoca hangi formasyonu istediyse ben ona katılıyorum. Hiç problem yok. Transfer için yani futbol dünyası öyle. Transfer olacak, forvet, bilmem stoper, orta saha. Kim olursa olsun ben her zaman daha iyi olmak istiyorum. Yani <laughs> bilmiyorum yani böyle transfer dönem öyle zaten. Forvet gelecek. Yani benim için hiç problem değil. İyi bir futbolcu olsun. Ben daha geliştirmek isterim yani.
Umut, kısa zaman içerisinde 4 teknik direktörle çalışma fırsatı buldunuz. En son Ankaragücü maçında da Gomez'le ikili forvet denedim. Futbol kariyerinin geçmişine baktığında Fransa deneyimin de var bu noktada. Nasıl bir oyun anlayışını benimsiyor ve rahat hissediyorsun sahada kendini bu noktada?
Çift forvet oynarken mi diyorsun abi?
Evet.
Ben ilk
Ya da daha doğrusu şöyle sorayım, sana uygun o sistem, senin rahat ettiğin sistem hangisi?
aslında tek forvet oynamayı severim. Çift forvet de oynamayı severim. Fransa'da bana böyle bir etiket koydular maalesef. Bana yani beni ne diyorlar? Her zaman çift forvet oynayan bir futbolcusun. Yani tek forvet oynayamazsın diyorlar bana Fransa'da. Çünkü ilk profesyonel yılımda çift forvet oynadık. 4-4-2 oynadık. 24 tane gol attım. Ondan sonra tek forvet oynadım. Biraz zor dönemler yaşadım. Benim için hiç fark etmez. Geçen sene dediğim gibi 20 tane gol attım, tek forvet oynadım. Benim için hiç problem değil ama çift forvet oynarken tabii ki bana Maxi defans arkası koşuyla bana alan yaratıyor. Ben de ona alan yaratmak istiyorum ama üçlü oynadık. Üçlü de farklı bir şey ama çift forvet oynarken tabii ki çok yakın oynamamız lazım. Yardımcı olmamız lazım. Bu maçta ben 2 gol attım. Belki sonraki maçta Maxi 2 gol atır yani. Forvet için çift oynamak nasıl diyeyim, işimizi basitleşiyor ara sıra, yani kolaylaştırıyor. Mesela Maxi ara sıra Maxi boş kalacak, ben kalenin önünde olacağım, ben boş kalacağım, Maxi kalenin önünde olacak. Yani sisteme göre, animasyona göre farklı bir şeyler var ama yani ben çift tek hiç fark etmez.
Umut, son maçta 2 gol attın. Bunu herkes arkadaşlarım da söyledi az önce. Şimdi az önce de Trabzonspor'un yani bu sezon artık hedefi kalmadı diye bir söz kullandı. Ama önümüzde bir Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe maçı için neler söylersin? Hani bir de senin hatırladığın kadarıyla Fenerbahçe Süper Lig'de golün yok.
Hı.
Bu konuyu nasıl değerlendirirsin?
Yani hedef olmayınca abi demek istediğim yani puan olarak, matematik olarak onu demek istedim.
Hani şey olarak da yani Fenerbahçe maçı Trabzonspor camiası için önemli.
Evet. Tabii ki, tabii ki yani evet. En iyi şekilde bitirmek istiyoruz ligi tabii ki. Bütün maçları kazanmak istiyoruz. Hatta bu Fener maçı tabii ki bizim için, camia için çok önemli bir maç. Tabii ki benim için özel bir maç tabii ki. Ben Fener maçına hiç gol atmadım. Bu maçı da inşallah en iyi şekilde değerlendiririz. Zor bir maç. Çok iyi bir takım, çok iyi bir rakip. Ligin en iyi takımlardan biri. Ama taraftarımız için, camia için en iyi şekilde oynamamız lazım. Bu maçı yani Kadıköy'de kazanmamız lazım %100. Bence yani çok önemli bir maç. En azından taraftarımız için bu zor sezonda onlar için bir hediye olur inşallah.
Var mı?
Sorayım mı?
Soracaksan canım.
Duygularınla oynuyorsun ve bu sezonda duygu karmaşası yaşadın sahanın içerisinde birçok kez.
Evet.
O anlarda neler hissediyorsun? Çünkü gol attıkça, sahanın içerisinde kaldıkça kendini daha güçlü hisseden bir Umut Bozok profili var. Bunu kendi iç dünyanda nasıl değerlendiriyorsun?
Yani bu sene dediğin gibi abi zor duygularla bir sezon geçirdim. Yani bir ara taraftar tepki gösterdi falan, öyle bir şeyler de yaşadım. Benim için zor oldu tabii ki ama bunu mesela Ankaragücü maçtan sonra tam tersi oldu. Taraftar çok destek oldu, yardımcı oldu. Bu futbolcu hayatında maalesef böyle şeyler oluyor. Fransa'da da böyle şeyler yaşadım. 24 tane gol attım. Geçen sonraki sene ilk maçta taraftarlar tepki gösterdi bana. Zor bir şey tabii ki. Ama yani üst üste iki maçı oynadım dediğim gibi. Daha fazla özgüven kazanıyorum. Hoca da bana özgüven gösteriyor, özgüven verdi. Benim için çok önemli. İki gol attım. Tabii ki daha özgüvenli birisi var karşınızda. İnşallah yani böyle devam edecek. Benim için çok önemli. Süreç yakalamak tabii ki benim için yani hedefim, en yüksek hedefim bu şu an. Sezon sonuna kadar çok süreç yakalamak istiyorum. Gol atmak istiyorum. Takıma yardımcı olmak istiyorum. Ne kadar yardımcı olursam da o kadar güçlü olurum bence. <laughs>
Umut, ligde beğendiğin forvet oyuncuları var mı? Daha önceden karşılaştın. Mesela bu sezon formda olan Icardi var, Aboubakar var.
Evet.
Bunlarla ilgili neler söylemek istersin?
Icardi, Aboubakar zaten herkes biliyor onları. Çok iyi forvetler tabii ki. Yani ben beğendiğim bir forvet var. Bu sene fazla süreç alamadı galiba. Muhammed abi, Muhammed Demir. Çok beğeniyorum o stili böyle. Biraz benzeyen bir stil bence. Böyle uzun boylu değil. Son vuruşları, bitiricilik iyi. Onu çok beğeniyorum. Yani gerçekten bu sene de Sowe de var. Ankaragücü'nün forveti. Çok kuvvetli, çok iyi bir forvet. Ya bu sene Valencia da var. Bu geçen sene gol kralı oldum 20 golle. Bu sene Valencia galiba 27-28 tane golü var. Bu sene forvetler daha yetenekli <laughs> galiba.
Penaltı atmış olan.
Yani bütün ligin bütün forvetleri iyi bence. Maxi de var. Çok yetenekli, çok kaliteli bir forvet. Ama bence bu sene evet Icardi.
Bir soru da ben sorayım. Bahsettiğin forvetler gollerinin yani büyük kısmını da penaltılarla atıyor. Sen penaltı konusunda seni hiç görmedik.
Evet.
Var mı böyle bir senin hani Trabzonspor'da olası bir penaltı pozisyonunda penaltıyı kullandığını hiç görmedik.
Yok. Çünkü bizim Baka var. Geçen sene bütün penaltıları kullandı. Bu sene de kullanıyor. Çok iyi kullanıyor. Free kickler, kornerler. Forvet için penaltı aslında ya çok iyi oluyor ya çok kötü. Atarsan özgüven için çok iyi, atmazsan özgüven için çok kötü. Ya bence Baka kullansın şu an da <laughs> benim için daha iyi olabilir.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Başarılar.
Sağ olun. Kolay gelsin. İyi günler. Sağ olun.